Belgesel ekranı her geçen gün genişleyen içeriğiyle sizlerin karşısında olmaya devam ediyor. Bu haftadan itibaren üniversitelerin iletişim fakültelerinde yapılan akademik çalışmalarla belgesel sektörüne yapılan, sağlanan katkıları sizlerle paylaşacağız. Bu haftaki ilk durağımız Marmara İletişim Fakültesi. Gelin bu üniversitede neler oluyor bir göz atalım. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Sinema Radyo Bölümünde Profesör Doktor Peyami Çelikcan'la birlikteyiz. Hocam bize vakit ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ederiz. Belgesel ekranına hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de fakültemize hoş geldiniz.
Sağ olun hocam. Fakültenizi ve sizi biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
Ben sinema televizyon alanında çalışan bir akademisyenim. Hem akademik çalışmalar yapıyorum hem de değişik konularda belgesel filmler yapıyorum. Yapımcı, yönetmen ve metin yazarı olarak aynı zamanda bugüne kadar çok sayıda belgesel filme imza attım. Bunların hemen tamamı da TRT televizyonlarında yayınlandı. Hala bir kısmı tekrar tekrar yayınlanmakta. Dolayısıyla hem uygulama hem de teori alanında çalışmalarımı devam ettiriyorum. Ve burada biz öğrencilerimize olabildiğince alanlarıyla ilgili bir temel teorik bilgilere sahip olmasına çalışıyoruz. Ama bunun yanı sıra mutlaka ve mutlaka alanlarıyla ilgili uygulama deneyimine de sahip olmalarını istiyoruz. Buna öncelik veriyoruz. Bu bakımdan da görmüş olduğunuz bu medya merkezi içerisinde yüzün üzerinde öğrenci bilfiil çalışarak değişik alanlarda çalışacakları sektör için kendilerini öğrenciyken yetiştirme gayreti içerisindeler. Biz de hoca olarak bunlar gelişime destek olmaya çalışıyoruz. Üniversitelerimiz içerik üreten de merkezler olmak zorundadırlar. Yani bunu yayın kuruluşlarının sadece sorumluluğuyla sınırlı bir alan olarak görmememiz gerekiyor. Çünkü bizlerin üreteceği içerik piyasa koşullarında üretilen içerikten farklı olacaktır. Şimdi günümüz koşullarında bu içeriğe yer bulabilmek mümkün. TRT belgeselde biz kendimize yer açabiliriz.
Hocam sizi terlettik, yorduk. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Müsaade ederseniz eğer bu izleyicilerimizle şimdi sizin medya merkezinizi bir tanıştırmak istiyoruz. Ayırdığınız vakit için de size çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de size çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun hocam. Marmara Medya Merkezi'ndeyiz. Gelin yetkili arkadaşlar biraz sohbet edelim. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, sağ olun, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz lütfen?
Yardımcı Doçent Doktor Hediyetullah Aydeniz, Marmara Medya Merkezi Koordinatörüyüm. Marmara Medya Merkezi'nde sinema alanında çalışma yürüten öğrencilerimize danışmanlık hizmeti veriyoruz. Ekipman desteği veriyoruz.
Bunlar Marmara Medya Merkezi'nde çalışmayan fakültemizde çalışmalarını kişisel olarak, bağımsız olarak yürüten veya hocalarıyla yürüttükleri projelerdeki öğrencilerden söz ediyoruz. Zaten burada olan öğrenci arkadaşlarımız haftanın belli saatinde buraya gelmek durumundalar. Buradaki faaliyetlere aktif olarak katılmak durumundalar ve onlar ihtiyaç duyduğunda her an zaten buradaki ekipmandan istifade edebiliyorlar.
Marmara Medya Merkezi'nin rejisindeyiz. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Fatih, soyadım Fatih İnce. Burada Marmara Medya Merkezi'nde rejiden ve kameradan sorumluyum, teknik yönetmenlik yapıyorum.
Neler yapıyorsunuz? Ne gibi faaliyetler yapıyorsunuz öğrenciler için?
Öğrenciler için burada televizyon derslerinde aldıkları teorik bilgilerin pratiğe döküldüğü yer olarak burası kullanılıyor. Reji biriminde normal bir yayın odasında hani üniversiteler için veya okullar için bir laboratuvar gibi düşünürsek eğer burası aslında uygun, elinde bütün malzemeleri barındıran bir platform. Burada onlara reji hakkında işte hem burada bir rotasyonla çalışıyorlar. Bunun içerisinde masada da resim seçici yani yönetmenlikten, resim seçicilikten, KJ, VTR, ses vesaire bunların hepsini rotasyonlu olarak burada bulunan öğrenciler öğreniyorlar.
Marmara İletişim Fakültesi Medya Merkezi'ni dolaştık. Ne kadar donanımlı bir yer olduğunu gördünüz. Peki hiç merak ettiniz mi? Bu fikir kimden çıktı? Yusuf Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yusuf Devran bu fakültenin dekanı ve aynı zamanda siz bir reji yönetmenisiniz, değil mi?
Evet, benim pratikteki mesleğim reji yönetmenliği. Eğitimim, yani üniversite dışındaki, daha sonra İngiltere'deki eğitimim stüdyo yönetmenliği ve multimedya üzerinedir. Onun için bu yaptığınız işlere yabancı değilim.
Türkiye'de diğer üniversitelerde çok başarılı iletişim fakülteleri olduğunu biliyoruz. Böyle bir medya merkezi var mı Türkiye'de sizin dışınızda bu kapsamda?
Bu medya merkezi, bu konseptteki medya merkezi Türkiye'de ilk bir konsept. Çünkü birbirine bağlı entegre ünitelerden oluşan ve bu konseptin özelliği öğrenciler arasında müthiş bir dinamizm yaratan bir konsepttir. O açıdan da Türkiye'de tek örnektir. Bugün sektörde ne varsa aynısının bulunduğu bir konsept. Dolayısıyla bu konsept içerisinde bir yıl çalışan öğrenci bir yıl sonra sektörde hiç yabancılık çekmeden iş bulabilecek bir duruma geliyor. Bizim yeni Marmara İletişim Konsepti dediğimiz konseptin çok önemli birkaç ayağı var. Bunlardan bir tanesi uluslararasılaşma. Yani iletişim fakültesinden mezun olacak öğrenciyi dünyanın herhangi bir yerinde mesleğini icra edebilecek bir nitelikte yetiştirmek. Birinci amacımız bu. İkincisi sektörle işbirliği. Marmara Medya Merkezi'nin belki en önemli özelliğinden bir tanesi, burası sektörün bir parçası gibi çalışıyor. Şimdi bizim Marmara Medya Merkezimizin İHA ile, Reuters'le, Anadolu Ajansı'yla, TRT ile ve benzer çok sayıda kuruluşla anlaşması var.
Dolayısıyla burada yapılan iş o kurumlara da gönderiliyor. Onlar servis yapıyor. Bizim modelimiz mix bir model. Teori ve pratiği yoğurduğumuz, artı sektörü de işin içine kattığımız, artı birçok uluslararası bağlantıyı kurduğumuz bir konsept.
Biraz da konumuza gelelim. Belgesel.
Bizim burada belgesel dersimize gelen hocamız TRT'den geliyor.
Öyle mi?
Çok kıymetli bir hocamız. Artı o hocamızı da fakültemize inşallah şimdi part time sonra da full time kazandırmak istiyoruz. Biz Marmara İletişim'de belgeselin önemini anlatmak istiyoruz. Öğrencilerimizin bu konuya giderek daha da önem vermesini istiyoruz. Çünkü freelance olarak bu işi çok rahatlıkla yapabilirler. Bunu da görüyoruz.
Peki hocam, bize ayırdığınız vakit için size çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızın gelişerek büyüyeceğinden emin bir şekilde iyi çalışmalar ve başarılar diliyoruz size ve tabii ki arkadaşlarınıza.
Ben teşekkür ediyorum. Sizleri ağırlamaktan mutluluk duyduk. Tekrar inşallah yeni sezonda sizinle birlikte olmayı arzu ediyoruz.
Evet efendim, Marmara İletişim Fakültesi Dekanı Yusuf Devran'la birlikteydik. Belgesel ekranından yepyeni bir bölüm daha hazırladık sizler için. Ustalara saygı. Onlar Türkiye'de belgesel alanında bir döneme imza attılar ve şimdi de genç belgeselcilere ışık tutuyorlar. Bu haftaki konu